Koç burcu bakalım hangi konularda rahatlayacak artık bu Mars Retrosu bittikten sonra ev, aile, yuva bu konularda rahatlayacak, artık bir şeyler rayına oturacak Koç burcu için. Sevgili boğalar, bu hafta sosyal kelebek olacağınız bir hafta olacak. İletişim konularında sürpriz gelişmeler yaşayacaksınız. Çok tatlı haberler alabileceğiniz bir hafta olacak bu hafta sevgili boğalar. Sevgili ikizler, kariyer hayatınızda bugünler böyle daha rahat edeceğiniz, belki biraz dinleneceğiniz, belki işleri tamamen siz değil de işte paylaşarak yapabileceğiniz günler olacak. Sevgili yengeçler, bu 4 gün 24 Şubat, 28 Şubat sizin daha ziyade böyle eğitim konularında, basın, medya, sosyal medya konularında verim alabileceğiniz, kendinizi bu konulara verebileceğiniz günler olacak 24-28 Şubat. Sevgili aslanlar, ikili ilişkilerde rahatlama var size de artık Mars'ın ileri hareketiyle birlikte en çok aslanlar etkilendi. En çok da bu hafta aslanların haftası, aslanların rahatlayacağı hafta olacak. Sevgili Başaklar, ev, hane, yuva, belki evinize bir yeni eşya almak ya da evinize yeni uzaktan gelen bir misafir davet etmek. Bunlar söz konusu olabilir.